UNESCO Dünya Mirası listesinde bulunan Ohri'deyiz. Burası bir Kuzey Makedonya şehri ve ismini Makedonya Arnavutluk sınırında bulunan Ohrid Gölü'nden alıyor. 3 milyon yaşında olan bu Ohrid Gölü Avrupa'nın en eski göllerinden biri. Ohrid şehri Makedonya, Bizans ve Osmanlı gibi medeniyetlerin gözdesi olmuş. Biz de kalesi, kiliseleri, camileri, heykelleriyle ve göl manzarasıyla bayağı etkilendik buradan. Adam canlı olmayabilir. Polisin numarası kaç acaba burada?
Ne yapıyor adam?
Sanki
Para veriyor ya.
bu bilinen bir şey herhalde.
Demek ki öyle.
Dilencilik yapacaksan ölü taklidi yapacaksın. <laughs> Ölü taklidi yapan dilencilerin aksine temiz ve estetik bir şehir. Eski şehir denmesini hak eden sokaklarıyla gezilecek yerler hep yürüme mesafesinde. Doğu Avrupa'dayız ama Türkiye'den de çıkmamışlık hissi var. Yine de Avrupa'da olduğumuzu bir test edelim. O zaman şey yapalım, test yapalım.
Ne testi yapalım?
Ayağımızı attığımızda duracaklar mı burada? Testi. Gel.
<laughs>
<laughs> Bak durdular. Selim'in dikkatini ilk çeken şeylerden biriyle karşılaşıyoruz.
Şöyle. Burada ilk LC Waikiki. Tarihi bir LC Waikiki.
Eski şehir girişindeki meydandayız. 1100 yıllık bir çınar var burada. Şudur diye tahmin ediyorum.
Aa. <laughs>
<laughs> Ben başta şu zannettim ama bu daha büyük bir çınar.
Çok iyi tahmin ettin ya. Galiba çınar bu.
Yani 1000 yıllık ağacı nerede görse insan bir mutlu oluyor. Sonuçta o zamandan beri nefes alıyor. O yüzden tarihi bir binadan daha etkili. Oriental Plain 1100 yıllıkmış.
Sular niye böyle akıyor?
Kolay içebil diye.
Boşa akıyor gibi hissettim.
Çok güzel. İçine girip çevir çekelim.
Afrika buna alındı.
Dokunmamız lazım. Buraya ev yapılır. Burada Ohri'ye dair bir şeyler tattık, aldık demek isterdim. Ama nereye dönsek Türk ürünleri gördük. Alıştığımız şeyler bunlar.
Evet, şöyle gösterdim.
Yani şurada baktığımızda meydan çay bahçesi var. İşte baklava var. Göle doğru inerken solumuzda Ali Paşa Camii görüyoruz. 1500'lerden bir Osmanlı eseri. Ohri kedisi, merhaba. Bunlar herhalde çok sevilen kediler.
Ha.
Ve bu kedinin ismini de Ali Paşa koyduk.
Yerel halk bir...
Çünkü aynen o yüzden.
Aa, burası Ali Paşa Camisi. Bana böyle şeyleri daha erken söylemen lazım. Paşam, nasılsınız?
Dönemlerinde ünlü bilim insanları, kilise adamları göl kıyısındaki meydanı süslüyor. Kadın heykeli göremedik.
Gölü gördüğümüzde Ohri'nin asıl olayını anlıyoruz. Buranın binlerce yıldır ayakta kalmasını da. Ohri'de yapılacak şeylerden biri de gölde bot turu. Uygun fiyatlı, şehri bir de gölden görmek için. Birçok noktadan gölde yüzmek de mümkün ancak şu an bunun için soğuk biraz. Balkanlarda döner, pizza, kebap gibi yemekler yaygın. Buraya özel olan ilk şey direkt gölde tutulan alabalık. Manzaralı, kaliteli bir restoranda bir akşam yemeği güzel bir ayrıntı olabilir. Ya da
Ne yiyorsun şu an Çağla?
Gyro, yani döner.
<laughs> Buraya kadar geldi döner mi diyorsun?
Evet. <laughs> Buranın dönerini de tadına bakalım.
<laughs> Bildiğin döner ama güzel bir döner gibi duruyor. Öyle şey değil.
Güzel duruyor.
Oh.
Tarih kokan sokaklardan yürürken Saint Sofya'yı yani Ayasofya Kilisesi'ni bulduk.
Neresi burası? Ayasofya Kilisesi.
Mimar Sinan mı yapmış burayı?
<laughs> O Mimar Sinan'ın kalfalık hangi eseri oluyor?
Kahve. <laughs> Çıraklık.
Çıraklık eseri o. Drone'la.
<laughs>
İyi oldu drone'umuzu da getirdiğimiz.
Aa, atlasaydık şuradan su doldurabilirdik.
Şöyle. Ne düşünüyorsun drone çekimi hakkında?
<laughs> Eğlenceli. <laughs> İyi ki almışız gerçekten.
<laughs>
<laughs> Yoksa binanın çatısını nasıl görecektik? <laughs>
Çağla ses ver.
Sana yakın çekim yapma demiştim.
Bence
Kaşlarımı almadım çünkü. <laughs>
tamam.
Ne oldu?
Tamam. Bakalım bu diyalog videoya girecek mi girmeyecek mi?
<laughs> Haritaya çok bakmadan gezmek istediğimiz bir yer oldu Ohri.
<laughs>
Şimdi de şuradan yürüyelim derken bulduk antik tiyatroyu. 2000 yıllık tiyatroysa bu ve yeni bir sahne de yapıldıysa kullanılmadığı bir dönem yoktur.
Osmanlı döneminde ne yapıyorlardı ki buraya yani?
Osmanlılar sanatla ilgilenmiyorlardı mı diyorsun? Heh?
Tiyatro mu yapıyorlardı? Hacivat Karagöz mü yapıyorlardı?
<laughs> Hacivat Karagöz hangi dönemden?
Tamam, burada mı yapıyorlardı işte?
Belki buraya da gelmişlerdir. Turneye çıkmışlardır.
<laughs> Hacivat Karagöz turneye mi çıkmışlar?
Evet. Yani sonuçta buradaki dönerci Türkçe konuşabiliyorsa benimle, bunun sebebi Hacivat ve Karagöz'ün buraya turneye gelmiş olması olabilir.
<laughs> Muhtemelen o.
<laughs>
Kapıda olay şudur Çağla. Birçok insan yanılır. Ortasının açık olması olduğunu zanneder. Hayır, kapının olayı etrafının kapalı olmasıdır.
Kapı dediğimiz şeyin bir tane kullanım alanı yok. Önce kale dışına çıktık ama Samuel Kalesi'nin içine nasıl gireceğimizi bilmiyoruz. Ben denedim ancak olmadı. O yüzden kale duvarı dibinde oturup hayatımızı sorguladık biraz.
Şimdi sıra bu videonun sponsorundan bahsetmekte. Videonun sponsoru
Ben miyim?
<laughs> sen ödemeyecek misin her şeyi?
<laughs> Nasıl yani?
Öyle anlaşmadık mı?
Ne konu neyi mesela?
Her şeyi ödüyorsun.
Her şey. Neyse. 10. yüzyıldan beri ayaktaymış bu kale. Buralar yokuşlu, merdivenli yerler. İyi, korunmuş bir kale.
Kalenin zaten olayı odur.
<laughs>
<laughs>
Bayağı iyi korunmuş. <laughs> Görevini gerçekleştirmiş.
Evet.
<laughs>
<laughs> Harbiden bak bazı kaleler oluyor. <laughs> Yerinde yok şu anda.
Hiç korunamıyor. <laughs> Evet, tek duvarı var sadece.
<laughs>
Bir başka noktadan daha şehir manzarası gördükten sonra nefes tazeleyerek yolumuza devam ediyoruz.
Hayırdır?
<laughs> İndik çıktık işte.
<laughs>
<laughs> Bir sonraki durağımız Panteleimon Kilisesi'ni ilk olarak demir parmaklıklı bir kapıdan görme şansımız oldu.
Şurayı çektin mi?
Buradan <laughs> daha iyi olacağını düşünmüştüm zaten de yine <laughs> de kapıdan çekmek istedim.
<laughs> Çitlerin arkasından çektin.
Sonra o kapıyı neden oraya koyduklarını da düşünüyor insan. Demek ki kapı her zaman etrafı kapalı olan bir yapı değil miymiş? Etrafı kapalı olan bir kapı bulmaya çalışırken ücretli girişe ulaştık. Bilet kulübesi kapıda değil de karşısında olduğu için burası ücretlidir diye bir uyarı olması normal tabii. Peki bu uyarı neden sadece Türkçe? Direkt giriyorlar demek ki, hemen önünü kesmeleri gerekiyor.
Evet. Bilet ücretini ödemeniz gerekiyor diyor.
Yine müthiş manzarada hala kullanımda iyi korunmuş eski bir kilise. Orta Çağ'da eğitim merkezi olarak da kullanılmış.
Pantolon Kilisesi.
En güzelini en sona bırakmak istedik. Falezlere kurulmuş St. John Kilisesi muazzam bir nokta. Burada sadece kilisenin içine girerken ücret veriyorsun, bahçesine girerken değil. Böylece ekstra ücret vermeden tatlı bir manzarada evlilik teklifi edebilirsin. Burada otururken şehrin görünmeyen göl kıyısını da görebilirsin. Selim'in de dikkat çekmek istediği manzaralar var. Burada da var.
Burada da var.
Şurayı şöyle bir gör.
Evet. Attraction'lardan bir tanesi.
Buna bir şey deniyor ismi.
Wishes Way mi?
Dilek yolu mu? Öyle böyle bir şey deniyor ya. Dilek köprüsü. Korku ikizleri.
Evet. Burada gece önümüze çıksalar mesela sadece bu ikisi.
Gece önümüze çıksa artık tekme atarım ya. Hiç acımam, bir tanesine tekme atarım.
Biraz şey olur.
Gel yanım.
Şehrin geri kalanına göre en yeni yol herhalde burası. Dünyanın her yerinde insanlar dilek dileyecek yer bulur.
Çok sağlam almışlar işlerini. Bu ne ya? Şeyli.
<laughs> Bu şey dilek gerçekleştirdikten sonra çıkarıp tekrardan başka bir dilek dileyebiliyorsun.
<laughs> Aynen güzel. Tekrar tekrar dileyebilmek için.
<laughs>
Birinin dileğini bozmayalım.
Bozmayalım. Şifresini değiştirelim. <laughs>
Birinin hayatı kaydı şu anda sen ne yaptın diye.
Yamaçtaki kiliseye kadar yokuşlardan çıkıp indikten sonra göl kenarından yürüyerek meydana dönelim. Tatlı bir bitiriş olsun gezimizde diye istemiş Ohri Belediyesi. Baktığında birkaç saatte ana noktaları tamamlamış oluyorsun burada. Ancak tabii tam bir gün ayırsaydık da şehrin biraz dışındaki görülecek yerleri de görmüş olurduk. Tabii bir de şehrin yamaçlığının bize yansımasına izin verirdik. Şimdi de güneş batarken ardında tepelerin bir sonraki şehre sürme zamanı geldi Çağla'yla Selim'in.